TMO şu anda zararına fındık satıyor. Ya da maliyetine fındık satıyor diyebiliriz. TMO işçi parası ödemiyor. TMO çünkü bir devlet kuruluşu. TMO elektrik gideri hesap yapmıyor. TMO kira gideri hesap yapmıyor. Yapmıyor, yapmıyor, yapmıyor. Belediyeler gibi düşünün bunları siz. Ben şuradan şu işi yaptım der ya hani yerel yöneticiler ya da ben burada. Şunu şöyle yaptım, bunu böyle gittim der, atarız bol keseden, siyasiler hep böyledir. Ama bunun giderini hesap ettiğinizde, işçi giderini hesap ettiğinizde, elektrik giderini hesap ettiğinizde, kira giderini hesap ettiğinizde, suyu, gıda vesaire her şeyini hesap ettiğinizde TMO şu anda sattığı 44 lira fındığı maliyetine satıyor. Fındığın maliyeti 44 lira şu anda. Bu da 100 kilo ile 80 kilogram dönüme birime alınan kilogram üzerinden yapılmış bir hesaplama. Fındığın şu anda bir dönümde maliyeti, bak altını çizerek söylüyorum, 80 ile 100 kilogram üzerinden dönüme yapıyorum bu maliyet hesabını. Fındığın maliyeti 42, 43 hatta 44 lira. Siz dönüme 100 kilo yaparsanız, 200 kilo yaparsanız, 250 kilo yaparsanız maliyet aşağı düşer. Siz onu 100 kilodan aşağıya ne kadar aşağı düşürürseniz maliyetiniz o kadar çıkar. Bu ya kanun, bu böyle bir şey. TMO 44 liraya satıyor. Bizim bu odalar olarak kabul edebileceğimiz bir durum değil. Taban fiyatı ile alakalı düşüncenize gelince ya da sizin sorunuz herhalde o anlamda, ben bundan 6 ay önce taban fiyatının 50 TL olmasını söylemiştim. Neyle ilgiliydi o? Mazot fiyatının o günkü parasıyla, ekmek fiyatının o günkü parasıyla, efendim gübre fiyatının o günkü parasıyla ileydi o. Keşke o günkü fiyat artışları, piyasadaki fiyat artışı öyle dursaydı 50 TL taban fiyatı kabulümdü benim. Bugün benim taban fiyatım 60 ve üzeri, 65 ve üzeri.